Arkadaşlar, şimdi açıyoruz. İstiyoruz. Sayın Cemil Tugay, bu yanlıştan dönülmesini istiyoruz. Burada bir haksız işten atılım var. Bilmiyorum kaç defa geldik, görüştük dedik arkadaşlar. İzdoğa, İzbeton, İzula şirketlerinde çalışan sendikamız üyesi 400'e yakın emekçi Cemil Başkan tarafından işçi fazlalığı, iktidar baskısıyla azalan gelir bahaneleriyle işten atıldı. Tugay Başkan kendi bilgisi, işveren sendikasının onayıyla imzalanan toplu sözleşmenin ücret zammından vazgeçilmesini dayatıyor. Aksi takdirde toplamda 1030 emekçiyi açlığa, yoksulluğa terk edeceğim diyor. Dile kolay, bini aşkın emekçi, her biri bir yaşam. Her bir emekçinin hikayesi var, çocuğu var, okuyan, ev kredisi ödeyen, hasta annesine babasına bakan bir aile, hayali kuran hamile, engelli arkadaşlarımız, kadın sığınma evinden çıkıp ailesine yeni bir gelecek kurmak için alın teri döken emekçiler var. 1030 kişi aileleriyle birlikte binlerce kişi. Kanal işçisinden şehrin altyapısı yapan, yaz kış direksiyon sallayan emekçiye, mimara, mühendise, şehir plancısına kadar yüzlerce emekçi. Cemil Başkan sadece emekçileri değil, onların ailelerinin de umutlarını, geleceklerini yok ediyor. Bu yapılanın da adı emekçilere şantajdır. Bu yapılanın adı emekçilere ya 40 katır ya 40 satır demektir.
Bu yapılanın adı ya işinizden ya aşınızdan vazgeçin demektir. Bu yapılanın adı bana boyun eğmezseniz sizi yoksulluğa mahkum ederim demektir. En büyük emekçi kıyımı ben yaparım demektir. Yılmayacağız. Asla boyun eğmeyeceğiz. Cemil Başkan o nedenle emekçilerle halkı karşı karşıya getirmek için 132 bin liralık asılsız bordroyu paylaşıyor. Sendikamızın bu rakamlar işçinin eline geçiyor diye iddia ediyorsanız 132 bini 90 bine indirelim. Eylül'de yapılacak o çok yüksek zammı da almayalım teklifi karşısında belediyenin sesi çıkmıyor. Yalancının mumu yatsıya kadar yanıyor. Yalanlarla, algı oyunlarıyla işçiye baskı yaparak halkı işçiye, işçiyi sendikaya kışkırtmaya devam ediyorlar. Ama yanılıyor. İzmir halkı emekçidir. İzmir halkı emekten yanadır. Değerli arkadaşlar, ama buradan açıkça ilan ediyoruz. Her bir arkadaşımız geri alınana kadar bu meydanları terk etmeyeceğiz. Ne ekmeğimizden, ne onurumuzdan, ne de emekçi kardeşlerimizden vazgeçeriz. İşten haksızca atılan arkadaşlarımız işe geri alınana kadar bu alanları terk etmeyeceğiz. Bugün buradayız, yarın yine burada olacağız.